Selamünaleyküm, merhabalar. Yeni kuşlar getirdim. Müsaadenizle şimdi size onları tanıtacağım. Teker teker kuşlara kanat vereceğim. Siz karar vereceksiniz. Şurada bir tane arka tepe var. Şurada bir tane sabuni var. Yanında genç bir mavi var yine. Bence uçar. Bence uçar. Şurada bir tane kirli var. An, oyunlu arkadaşlar. Abiler oyunlu. Lastik top gibi. Lastik top gibi. Şu. Lastik top gibi kuşlar. İçlerinde rengi de harika kuşun. Dumanlımız var. Bu da oyunlu, bu da oyunlu, bu da oyunlu, bu da oyunlu, bu da oyunlu. Bu dumanlı da oyunlu. Genç mavi var. Israrla oraya gidiyor. Genç bir mavi daha var. Allah. Perçemli bir sabuni var. Yine mavi var. Bence bu mavi oyunlu ve bunu aldanarak salarsanız kaçırırsınız o kuşu. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü ben öyle çok kuş kaçırdım. Bu, bu ayarda, bu formatta çok kuş kaçırdım. Bence oyunlu abiler. Bu da oyunlu. Vallahi bu da oyunlu. Abiler kuşlar oyunlu oyunlu. Merak etmeyin, kuşlar oyunlu. on bir tane. Alın size bir futbol futbol karması. Alın size bir takım. Futbol takımı. Futbol takım sayısı on bir. on bir. Tane iki yüz liradan, iki yüz elli liradan kaç lira yapar? iki buçuk, iki yedi yüz elli yapar. iki yedi yüz elli yapar. Yuvarlayalım onu. iki yedi yüz elli yapar. Yuvarlayalım onu. Buraya bir tane daha kuş atalım bence. Buraya on iki yapalım. Şurada güzel bir arabamız var. Arap geldi elime. Vay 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 dişi. Yakışır. Yapıştır. Alın abiler. Şu kadro sadece üç bin lira. Bulan vermez, çalan vermez bu rakamlara. Hızlı olan kazansın. Hızlı olan kazanır. iki yüz elli liraya içeride oyunlu, perdahlı. İçeride oyunlu, perdahlı kuş yok. Yok.
Kuyrukları makaslı, dumanlı da çok güzel. Sesime bir şey oldu ya. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Toz kaçtı galiba. Gırtlağıma toz kaçtı.